Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle selülite savaş açan hareketleri yapacağız. Nasıl yapacağız? Yerde yapacağız. Ama ilk önce bir şey söylemek istiyorum. Selülitle ilgili selülit sorunu sadece bir spor sorunu değil, aynı zamanda bir beslenme sorunu. Beslenmenizde özellikle asitli gıdalardan, hazır gıdalardan, hamur işlerinden uzak durursanız, sebze ve protein ağırlıklı beslenirseniz ve gerektiği kadar su içerseniz ve yanına tabii ki bitki çayları, yeşil çay özellikle, bunları yaparsanız eğer tabii ki vücudunuzdaki hareketlerle beraber selülit oranını mümkün olduğu kadar ortadan kaldırırsınız ve tabii ki onlardan bir tanesi de masaj. Unutmayın, kalbe doğru yaptığınız her masaj, kalbe çekerek yaptığınız her masaj vücudunuzu hızlandıracak kan akışını ve oraya daha fazla kan akmasını sağlayacak, bağ dokunuz güçlenecek. Onun için lütfen bunlara dikkat edin ve ondan sonra benimle beraber bu hareketleri yapmaya başlayın. Hazırsanız başlıyoruz. Yüzüstü yatıyoruz ilk önce. Pubik bölgemizi iyice bastırıyoruz mindere. Karnımız içeride, çok rahat bir pozisyondayım. Ellerimi üst üste koyuyorum, başımı da koyuyorum. Böyle yazın sanki gelmiş de güneşleniyormuş gibi edasındayım. Başımı da koydum burada. Ayak parmak uçlarım gergin, parmak uçlarım gergin. <laughs> Karnım içeride, yer çekimi hareketine karşı koyuyor. Karnım içeride ve sıkı kalıyor. Şimdi burada yavaşça kontrollü bir şekilde sağ bacağımı yukarı doğru kaldırdım. Parmak ucum gergin. Burada kalçamı sıkıyorum. Daha fazla yukarı doğru kalktığımda burada hafifçe bir leğen kemiğimde oynama oluyor. Ben bunu istemiyorum. Kontrollü bir şekilde kalkmasını istiyorum. Sadece küçücük bir hareketle kalçamı sıktım. Hala bel boşluğunu bastırıyorum. Karnım içeride, pelvis kemiklerim minderde kontrollü bir şekilde yavaşça kaldırıyorum. Yukarıda kalkırırken kalça kaslarımı sıkıyorum. Nefes vererek devam. 15 tane yapacağım. Hatta mümkünse sen bunları 3 set yap bence. Yaza şimdiden hazırlanmak istiyorsan bence bu hareketleri programına dahil et. 4 tane daha. 3, parmak ucu gergin. 2, kalçamı sıktım. Son bir nefes daha bıraktım. Hazır. Hemen diğer parmak ucumla devam ediyorum. Karnım içeride sıkı. Hazır. Karnım iyice pubik bölgemle bastırdım mindere. Yavaş yavaş yukarı doğru kaldırdım. Nefes veriyorum. Karnım içeride. Devam. Kalçam sıkı. Bacak gergin. 5 tane daha yapıyorum. 4. Devam. 3.
2, son. 1, bıraktık geldik. Hemen ikinci hareketimizde devam ediyoruz. Bit son beli, gene yüzüstü yattık. Ayak parmak uçlarımız gergin, parmak uçlarım gergin. Açıyorum burada. Kapatırken topuklarım vuruyor birbirine, nefes veriyorum. Kalçam sıkı. Devam. Burada nefes verdim. Devam. 15 tane yapacağım. Kalça kaslarım hep sıkı. Devam. Devam. 4 tane daha. 3, 2, son. 1. Yavaşça bıraktım. Biraz dinleniyorum. Hazır burada. Hemen bundan sonraki üçüncü hareketimizi geçiyoruz. Şimdi burada topuklarımızı yaslıyoruz birbirine. Dizlerimizi yanlara doğru açıyoruz bu şekilde. Kurbağa gibi. Parmak uçlarım yukarı gösteriyor. Flex pozisyondan point'e getirdim. İyice yasladım. Karnım içeride. Bastırıyorum pubik bölgeme. Yukarı doğru kalkmamak için nefes verdim. Kalçamı sıktım. Yukarı doğru. Devam. Karın kasları sıkı. Kalça kaslarım sıkı. Devam. 8, 7. Dizlerim yerden kalkıyor. 6, 5, devam. 4, yukarı. 3, 2, son. 1, küçük küçük. 5, 4, 3, 2, 1. Bırak ve dinle. Umarım sen de benim hissettiğim etkin aynısını hissetmişsindir. Hazır, hemen bir sonraki harekete geçiyoruz burada. Ayaklarımızı kapattık. Karnımız içeride hala. Bel boşluğumuzu kapattık burada. Ayak parmak uçlarım gergin. Kaldırdım bacaklarımı. Dizler hafifçe yukarıda. Dizimi büküyorum. Hamstring kaslarım odak noktam. Arka bacak kaslarım çalışıyor. İyice hangi bölgede selülit varsa, özellikle bacak arkasında biliyorsunuz çok fazla yerleşik selülit oluyor. Şeker stoklanmasına dikkat etmen gerekiyor. Devam. Hazır gıda tüketme. Asit gıdalardan uzak tut. Devam. 5 tane daha. 4. Karın kaslarım içeride. 3. Diz kapaklarımı yere koymuyorum. 2. Son bir kez daha. 1. Yavaşça bıraktım. Geldim burada. Dinlenme strecine. Yavaşça yukarı doğru kalktım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.